Salvador Dali'nin müzesi. Şu an gördüğünüz gibi altı Nisan iki bin on dört.
Cumhuriyetçiler burada ateş yakmışlar, yapmışlar, kalkmışlar, yemişler, içmişler, milliyetçiler bombalamış. Harap bir vaziyetteyken Salvador Dali bunu alıyor ve bu şekle geliyor. Ee, bu bölümde ilk gördüğümüz araba. Yalnız bu bildiğimiz normal bir araba değil. Evet, Chevrolet marka bir, şey pardon, Cadillac marka bir araba. Ama bu arabanın içerisine kendini oturtmuştur ve bu arabanın içerisine yağmur yağmış. Yağmur yağan araba olarak bunu e, değerlendirmiştir. Yine Venüs'ün, daha doğrusu Kibele tarzı, yani e, vücudu, göğsü, doğurganlığı sembolize eden özellikle göğüslerine baktığınız zaman onu da arabanın ana merkezi olduğu için özellikle motorun üzerine yerleştirmiştir. Yani bazı şeyleri tesadüfi değil, bilinçli olarak e, arabanın üzerine yerleştirmiştir. Burada bir sandal görüyoruz. Venüs'e
Salvador Dali'nin arabası.
Bağladığı bir sandal. Yine lastikleri görüyorsunuz. Lastiklerin üzerinde bir kadın heykeli görüyorsunuz ve mavi su damlaları. Çünkü Cadaqués çok güzel bir yer ve bu rengi mavi.
Yumurtalar doğurganlığı, kadınlar da kadını şey yapıyormuş. Evet. Şurada da Salvador Dali'nin eserlerinden biri. Salvador Dali'nin Figueras'taki müzesinin içi. Bu, bu da gemi. Yukarıda. Orijinal. Size Salvador Dali'nin yakından görünümünü göstereyim.
Ve deniz kabukları, denizden toplanmış taşlarla burada Cadaqués'in o deniz görüntüsünü aktarıyor. Artı çekmeceleri görüyorsunuz.
Да, тут, тут люди стояли.
Çekmece sembolüymüş. Fotoğraf mı?
Arada zincirden yapılmış insanlar ve farklı figürlerle tümünü bu şekilde donatmıştır. Şimdi burada resimlerimizi çektikten sonra sağ tarafa dönüyoruz. Sağ tarafta
Ben Harun Yorga. altı Nisan iki bin on dört Salvador'un müzesi. Dali.